Arkadaşlar merhaba. Bugün ikinci videomuzda karşınızdayım. Şimdi Naten hissesinin teknik senaryoları bize ne diyor ona bakmak istiyoruz. Öncelikle bir önceki analizimizde ne dedik onu bir hatırlayalım. Ee, Naten'in Mart'ın sonundan itibaren başlayan bir çıkışı olduğundan bahsetmiştik ve bu çıkışta üç tane boşluk bıraktığından, gap yaptığından bahsetmiştik ve olası düşüşlerde bu bölgelerin mutlaka dikkat edilmesi gerektiğini anlatmıştık. Yine e, Naten'de bir düşüş trendi olduğunu belirtmiştik ve bu e, düşüş trendini çizgiyle belirtmiştik. Bunun kırılması halinde hızlı bir çıkış yapabileceğinden bahsetmiştik. Aynı zamanda yine bir ters omuz baş omuz formasyonu olduğunu ve bunun boyun çizgisinin de az önce göstermiş olduğumuz düşüş çizgisine denk geldiğini, yine bunun bir şekilde kırılması durumunda hızlı bir çıkış yapabileceğinden bahsetmiştik. Ve grafiğin geneline baktığımız zaman da bir beş dalgalı Elliott analizi yapmıştık ve beşinci dalganın içinde olabileceğimizden bahsetmiştik. beşinci dalganın da kendi içinde yine bir beş dalga yaratabileceğinden ve A B C D E olarak ortaya çıkabileceğinden bahsetmiştik. Ve B noktasına geldiğini ve C çıkışını yapabileceğinden bahsetmiştik. Peki son hafta Naten hissesinde ne yaşandı? Şimdi ona bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi analizimizi yaptıktan sonra bu hafta içerisinde ertesi gün çok hızlı bir çıkışla düşüş trendini hissemiz kırdı. Hemen şu şekilde çizerek bunu belirleyelim. Ve hızlı bir çıkış yaptıktan sonra iki gün, üç gün boyunca hatta çıkış yaptı. üç gün içerisinde yirmi bir nokta kırk ikiyi gördü. on altı nokta kırk yediden. Ancak üçüncü gün günü dip seviyesinden on sekiz nokta yetmiş dörtten kapattı. Ve bir sonraki günde, son işlem gününde yine düşüş yaşandı ve kapanışı on yedi nokta yirmi üçten yaptı. E, grafiğin en sağında gözüken ikinci çubuğu lütfen dikkate almayın. Bu sistem otomatik olarak aynı e, fiyat çubuğunu ikinci defa yapmış. Onu dikkate almayalım. Şimdi e, yine grafiğimizde başka trendler var mı? Onlara bakalım. Bize ne anlatacak? Bakın şu en dipte yaklaşık altı nokta otuz seviyesinden başlayan bir çıkış trendi var aslında. Şunu şu şekilde belirleyelim. Bakın çıkış trendini daha evvelden aşağı doğru kesmiş, daha sonra çıkmaya çalışmış, tekrar aşağı gelmiş ve şimdi e, tekrar bu trendin üzerine çıkmaya çalıştı ama son işlem gününde şurada görüyoruz yine bu trendin altına sarktı.
E, tabii burada düşüş trendinin tekrar test edilmesi ve bu ilk haftanın ilk işlem gününde yapmış olduğu aslında fiyat boşluğunun, yani gap'in bir miktar kapanması olumlu olarak e, düşünülebilir. Yani bu noktadan sonra hisseye tepki gelebilirse tekrar yukarıya çıkışı gerçekleşebilir ama aksi takdirde yine bu büyük ana çıkış trendinin altına sarktığı için yine aşağıya doğru bir salınım söz konusu olabilir ve ilk videomuzda belirtmiş olduğumuz şu bölgedeki gap'ler bile tekrar denenebilir. E, piyasanın genel e, gidişatına göre e, bu bakış açısı değişebilir tabii. Eğer endeks e, aşağı doğru kırarsa ve e, satışlar gelirse endekste tabii ki hisseler de buna e, iştirak edebilirler. Dolayısıyla aşağıdaki bu gap bölgeleri denenebilir. Ancak e, tabii burada yine bir trendten daha bahsedebiliriz. Onu da belirleyelim şurada. En dipten başlayan bir çıkış. Şu e, dipleri birleştirdiğimiz zaman bize farklı bir çıkış trendi veriyor ve yine burada gördüğümüz gibi arkadaşlar hem bu düşüş trendinin hem de çıkış trendinin kesiştiği noktaya aslında denk geliyor son işlem günümüz. Belki de hissemiz bu bölgeden destek yapıp tekrar çıkışına devam edebilir. Şimdi hatırlayın, en son bir beşli çıkıştan bahsetmiştik. Yine onu hatırlatmak amaçlı şuraya çiziyorum. Birinci, ikinci, üçüncü dalga, dördüncü dalga ve beşinci dalga olabileceğinden bahsetmiştik. Ve bu beş dalganın da, beşinci dalganın da kendi içinde yine beş dalgadan meydana geldiğini söylemiştik. Onlar bakın şu şekilde olabilir. A dalgası, B dalgası, belki C dalgasını yaptı, şimdi D yapıyor ve en nihayetinde bir E dalgasıyla e, en azından bir önceki zirvesi olan yirmi üç altmış iki ve belki de hatta biraz daha yukarısını hedefleyebilir. Tabii bunlar e, arkadaşlar e, birer teknik yaklaşım, senaryo, tahmin, böyle olacak diye bir kaide yok. E, mutlaka e, bu söylediklerimiz gerçekleşecek diye de bir şey söz konusu değil. E, yatırım kararı verirken mutlaka profesyonel yatırım danışmanlarından e, tavsiye almak, onların görüşlerini almakta fayda var. Onlara lütfen danışın. Ancak benim Naten hissesinde görmüş olduğum durum bu. Tabii haftanın ilk işlem günü çok kritik bence. Burada e, eğer hisse senedi tutunacak mı tutunmayacak mı o çok kritik olacak. E, burada o yüzden Bollinger bandıyla hareketli ortalamalara da bir bakalım. Yani desteklerimiz ya da dirençlerimiz e, ne şekilde? Bakın şu anda e, hareketli ortalama Bollinger ortalamasını kesmiş durumda. Bu olumlu bir e, nokta. E, fiyatımızın da mutlaka bu değerin üstünde olması lazım.
E, hareketli ortalama on yedi sıfır iki, Bollinger ortalaması on altı altmış sekiz, kapanışımız da on yedi yirmi üç oldu. Bunun hemen üstünde oldu. Eğer önümüzdeki hafta yine e, fiyatımız bu hareketli ortalamaların üzerinde yer alabilirse e, hissemiz gücünü koruyabilecektir. Yine e, M A C D Macit e, göstergemize bir bakalım. Macit diye tabir ettiğimiz gösterge. Şu anda o da olumlu. Hafif sanki aşağı doğru e, burnunu çevirmiş gibi ama e, henüz olumsuza dönmemiş. Dolayısıyla buralarda tutunabilirse hissemiz e, yukarıya doğru bir hamle yapabilir ama aksi durumda e, ilk etapta tabii on dört on beş bandı e, denenebilir. Ondan sonra da yine şuradaki gap bölgesi bizim için kritik olacaktır. Esas olan aslında e, borsamızın ne yapacağı, bu çok kritik. Eğer borsamız bu bölgelerde tutunur ve yukarı doğru hareket yapabilirse hisse senetleri de ona tabii şüphesiz ayak uyduracaktır. Evet arkadaşlar, Naten'le ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda başka bir hisse senedinin analiziyle karşınızda olacağız.